Arkadaşlar, bugün başka bir video çekeceğiz. Benim kuşlarımı şimdi biraz güzel sözler söyleyerek şey yapacağım. Kuşlarımın biraz gönlünü okşayacağım. Bakın şimdi. Cici kuş merhaba. Şakir, Çikosi, sizi çok seviyorum. Ben de seni seviyorum dedi. Ben de seni seviyorum. Bakın ne kadar akıllı. Arkadaş değil ki. Ben sizi çok seviyorum. Biz arkadaşız değil kendinize. Merhaba deyin. Merhaba dedi. Şimdi kuşa arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Selam deyin. Yemek yiyorum, rahatsız etme de. Şakir hadi dedi bak. Beni rahatsız etme diyor. Yemek yiyeceğim şimdi. Rahatsız etmesene o kanki diyor. Şimdi Çiko, sen de de ki ona havuz oyun oynayalım mı? Şakir dans et. Şakir dans et. Arkadaşlar Şakir böyle dans ediyor ya. Ben sizin ikinizi de çok seviyorum. Arkadaşlar. Neyse videoyu da arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz video.